Ey Okan Buruk, Türkiye'deki yerin doruk, yani oturduğun yer zirve. Neden Avrupa'daki yerin buruşuk? Bunu hiç düşündün mü? Evet, iyi akşamlar. Bu e, sloganı yeni uydurdum. E, bunun sebep sonuçlarını birlikte analiz edeceğiz. Bugün biliyorsunuz iki maç var. Beşiktaş deplasmanda Kayseri ile oynuyor. Fenerbahçe deplasmanda Dinamo Zagreb'le oynuyor. Biri domestik ligimizin öyle sıradan bir maçı. Diğeri Avrupa'da e, Fenerbahçe'nin rüştünü ispat etme maçı. İnşallah kazanırlar çünkü ülke puanına e, katkı sağlıyorlar. Ben bizim ciddi sorunlarımız olduğunu düşünüyorum. Avrupa ile Türkiye arasındaki makasla ilgi, ilişkili gibi görünen, öyle yorumlanan ancak gerçekte öyle olmayan bazı sorunlar yaşadığımızı düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Okan Buruk Avrupa'da ya yokluktan çekiyor ya da çokluktan e, kendi kendine icat et, icat e, ediyor bazı şeyleri. Ne gibi diyeceksiniz? E, biliyorsunuz Sparta Prag, Young Boys maçlarında e, yetersiz bekler, işte Kaan Ayhan, Berkan Kutlu gibi e, böyle e, arkası önü yay meydanı gibi açık olan bekler ya da kendini durup dururken attıran bekler yüzünden kaybetti ki orada yokluk söz konusuydu. <coughs> Frankfurt deplasmanında ise çokluktan e, Okan'ın aklı karıştı. Peki Okan'ın aklını karıştıran kim? <coughs> İşte bunu Hasan Şaş denilen futbolcu eskisi, aslında çok sevdiğim bir kardeşimiz. Takdir ediyorum. E, yürekten, candan Galatasaraylı Okan Buruk'un aklını karıştırıyor. Devamlı karıştırıyor. Bir mikser gibi. Üçlü savunma yasağı koymuş Okan Buruk'a. Okan Buruk da onun etkisinde kalıyor anladığım kadarıyla. Ve işte iki stoperli, iki bekli garip bir oyun düzeni çıkardı Frankfurt karşısına. Ben o akşam dedim ki daha ilk yarı bitmeden üç olur dedim maç. Ve bunu o akşam yaptım. Bir gün önce yaptım bu yayını. Bir hafta önce Eyüp maçından sonra yaptım. Eyüp maçı Frankfurt maçının provası olmaz, olamaz dedim. Ama bunu anlatamadım. Ee, Hasan Şaş da çıktı dün akşam, e, sanırım dün e, yüklediği bir videoda e, Okan Buruk'a nasıl yardımcı olduğunu anlattı yani. Ve biz taraftarları işte e, biz analiz yapamazmışız, şunu yapamaz. Biz analiz yapmıyoruz. Gördüğümüzü, hissettiğimizi, olacakları söylüyoruz. Önceden söylüyoruz. Ön yükleme yapıyoruz. Bir, Davinson Sanchez sol stoper oynamaz değil mi? Kalkıp yine aynı, aynı hatayı yapacaksan hiç çıkma o maça. İki, Leroy Sané, Yunus Akgün, e, İlkay Gündoğan hiçbir Avrupa maçında üçü bir arada oynamaz. Hatta ikisi bile bir arada oynamaz. Daha dirençli, daha e, stratejik bir savunma kurgusu düzenlemen lazım. üç. Avrupa maçlarında mutlaka üçlü savunmayla oynaman lazım. Gereğinde beşliğe dönmen lazım. Bunları hep ben söyledim. dört. Avrupa maçlarında mutlaka iki santrforlu oyun düzenine geçmen lazım. İki santrfordan biri Icardi, biri e, Barış olabilir. Biri e, Icardi, biri Osimhen olabilir. Biri Osimhen, biri e, diğeri Barış olabilir. Ama önde iki santrforlu oyun düzeni kullanıp e, Leroy Sané gibi e, böyle sorumsuz açıklardan silkeleyip atman lazım. E, sağ e, kanat e, beki şey olabilir. E, tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyorum ya. Unutuyorum artık. Szalai olabilir. Sol kanat beki de e, savunma pozisyonundaki yerine göre İsmail Yakup ya da Eren Elmalı olabilir. Bunu Alanya maçında deneyebilirsiniz. Arada, arayı da arayı da e, bu iki bekin arasını da e, Lemina, Torreira, Sara veya Lemina, İlk, İlkay, Torreira şeklinde doldurabilirsin. Hücum hattında da Osimhen'i artık Alanya maçında sahaya sürebilirsin, değil mi? Eğer bir deneme, bir sonuç almak istiyorsan önden bir yükleme yapacaksın, bir deneme yapacaksın. E, sen göreceksin, e, o çok bilen ulema yazarlar görecek, değerlendirme yapacaklar. Ben de maç öncesi diyeceğim ki bak bu, bu kadro çıktı ama ben yanılmışım. E, bu ma- yani maçı berabere bitirdik çünkü pozisyona giremedik falan diyeceğim. Halbuki ben söylüyorum yani rakip böyle saçma sapan yorumları sakın dinleme. Etkisinde kalma bu insanların. Benim de etkimde kalma. Kendi özgün fikirlerini üret ama sen üçlü savunma yapacağım diye oyuncu transfer ediyorsun. Ondan sonra ikili savunmaya da çıkıyorsun. Sonra onu sıkıştırıyorsun, böyle zorla çakıyorsun. O maçı da Frankfurt maçına denk getiriyorsun. Şimdi Liverpool Galatasaray veya Galatasaray Liverpool maçlarına baktığımız zaman Liverpool'un İstanbul'da galibiyeti yok. Son altı maçta. Galatasaray sürekli kazanmış. Liverpool'a deplasmanda bir kere üç sıfır yenilmiş. İstanbul'daki maçları e, dan biri bir bir bitmiş. Bir tanesi deplasmanda bir bir bitmiş. Diğer maçları Galatasaray üçer gollü galibiyetlerle kazanmış. Kaybettiği maç da e, üç gollü bir mağlubiyet Liverpool'a karşı ama iki gol atmış o maçta da. İstanbul'da üç sıfır, üç iki ve iki birlik skorlarla galip gelmiş Liverpool'a karşı. Neden bunları anlatıyorum? Çünkü İngiliz takımları deplasmanda koskoca bir zero, hiç sıfır.
İstediği kadar Şampiyonlar Ligi takımı olsun, şey olsun. Liverpool'da bir Premier Lig takımı. Aynı onların da bizim gibi domestik özellikleri ön planda e, yer alıyor. Premier Lig takımlarının tempolarına alışkınlar. Orada e, son maçta işte Elias Jelert'in başarılı olduğunu duyduk. E, Southampton'da oynarken e, iki bir kazanmış Liverpool. Southampton e, deplasmanında mı yoksa kendi evinde mi onu bilmiyorum. Elias Jelert Liverpool karşısında çok başarılı bir oyun çıkarmış. E buradan ne anlıyoruz biz? Ve Eli, Elias Jelert'in teknik direktörü de demiş ki onun işte fiziksel açığı vardı. Onu tamamladık. Ya bizde bir senedir duruyor. Okan Buruk bunun açığını niye tamamlayamıyor da Singo'yu transfer etmek zorunda kalıyoruz biz? E Liverpool karşısında başarılı bir oyun sergilediği söyleniyor. Yani burada Okan Buruk savunucuları işte üç senedir şampiyon oluyor. E, şu kadar gol atıyor, bu kadar gol yiyor. Rakipleri psikolojik olarak yazıyor. Ya rakiplerin acizliği Galatasaray'ın başarısı gibi gösterilemez. Tamam, Galatasaray çok büyük iş yapmıştır. Icardi, Osimhen gibi iki tane vurucu, yıpratıcı, bitirici santrfor. Birbirinden farklı özellikleri olan iki santrforu var. Bunları yadsıyamayız. Ama onun dışında Okan Buruk'un özellikle Avrupa Kupası maçlarında buruştuğunu düşünüyorum ben. Yani buruşuyor, ak beyni buruşuyor herhalde. Ya kardeşim sana kim diyor e, Davinson Sanchez'i son, sol stoper oynat diye? Ya ben müneccim bokumu yedim. Maçtan önce dedim ki maç en az üç olur. Davinson Sanchez'in tarafından yıkılırız dedim. Herif gitti kendi kalesine iki gol attı. Demez olaysın. Demez olaydım. Dilime eşek arısı soksaydım. Ama Hasan Şaş oradan fetva vermeye devam ediyor. Ya bazı Galatasaray yorumcuları işte şöyle, ben Galatasaray yorumcusu değilim. Ben Galatasaray taraftarıyım. Onu söyleyeyim. Hasan Şaş beni dinler mi, izler mi, izlemez mi? Ondan da hiç bilgim yok. Ama Hasan Şaş'ın Okan Buruk'un beynini zehirlediğini söylüyordum. Ee, dün yaptığı yorumlarla evet diyor, biz bunu konuştuk Okan Hoca'yla. Böyle zar zor yani üçlü savunmayla da çıkabilirsin dedim diyor. Neden? Çünkü dörtlek savunmanın çöktüğünü gördü, anladı. Ben bunu geçen seneden beri söylüyorum. Dörtlü savunma Şampiyonlar Ligi için lüks. Üçlü savunma aynı zamanda beşli savunmaya dönebilir demek. Üçlü savunma aynı zamanda dörtlü hücuma dönebilir demek. Yani üç üç dört olabilir. Orta alanı tamamen boş bırakmazsınız üçlü savunmada. Veya e, üç dört üç olabilir. üç beş iki olabilir. beş üç iki olabilir. beş dört bir olabilir. Bunları hep bu esnekliği kullanabilirsiniz üçlü savunmalarda.
Ama bu dört iki üç bir taktiği, ucube taktik, tamamen bir don lastiğidir. E, rakip o boşluğu doldurur. Don lastiği gibi yırtılır böyle, uzak ara açılır takımın arası. Ben bunu kaç sefer söyledim. Artık dilimde bunları anlatmaktan tüy bitti. O, ama Okan Buruk Avrupa'da buruşmaktan e, tükenmedi. Hala buruşuyor. Ve Okan Buruk e, şunu bilmeli. Galatasaray Liverpool'a karşı üstünlüğü olan bir takım. Yani Liverpool'da Isaac varmış, işte Wirtz varmış, e, Ekitike varmış, e, Mo Salah varmış. Bunlar hepsi varit. Ama sende de Osimhen var oynarsa. Icardi var. İşte Yunus Akgün var. E, bunlar e, grand teknik oyuncular ve bitirici oyuncular. Ve Liverpool savunması da sürekli açık veren bir savunma. Şimdi futbol yazarları ve özellikle Hasan Şaş gibiler üçlü savunmaya dönmekten bahsediyorlar ama onların üçlü savunma anlayışı beşli savunma daha çok böyle. İstanbul'da Galatasaray'a savunma yaptıracaklar. Benim sahamda oynuyorum ben. Burada İstanbul'da oynuyorum. Rams Park, Ali Sami Yen Spor Kompleksi değil mi? Ama bu Ali Sami Yen Spor Kompleksi bizim futbol yazarlarında Liverpool kompleksine dönüşmüş durumda. Ya buradan çok daha güçlü Liverpool'ları bundan çok daha hurda e, oyuncularla dolu Galatasaraylar yenmiş. Eric Gerets'le yenmiş, Fatih Terim'le yenmiş, e, efendim Mircea Lucescu'yla yenmiş. Ama Okan Buruk nedense bu çapta görülmüyor ve şimdiden kılıf hazırlıyorlar. Ya Liverpool'a sıfır puan yazdık bilmem ne. Bir gram futboldan anlamıyorsunuz kardeşim siz. Niye Liverpool'a sıfır puan yazıyorsunuz İstanbul'daki maçta? Benim sahamda oynanıyor. Benim. Ya alacak o maçı ya alacak. Liverpool maçı olmazsa olmaz maç. Ölümüne oynanacak. Beşiktaş maçı umurumda değil. Derbi var hafta sonu. Bir dahaki hafta sonu. Ona göre takımı hazırlayacak. Ona göre ayarlayacak. Alacağı galibiyet prestijini kurtaracak çünkü. Yoksa benim e, bu çeşit e, başlıklarımla muhatap olmaya devam edecek. Yani Okan Buruk Avrupa'da buruşuk diyeceğim. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ya tabii şimdi <coughs> bu akşam Fenerbahçe Zagreb deplasmanında nasıl oynar ne olur bilmiyorum. Onların mazereti çok. Takımlara helva gibi dağılmış. Aldıkları oyuncuları oynatamıyorlar. İşte Duran sakat. E, öbürü ne olduğu belli değil. E, kalecilerinin gerçek çapını göreceğiz. Ederson. E, Türkiye Ligi'nde doğru düzgün top gelmiyor. İşte geldi bir tane yedi. O da, onda bir şey yapamaz zaten. Ama ben şunu söylüyorum. Yani Galatasaray eğer rüştünü bu Liverpool karşısında is, e, ispat edemezse evet Okan Buruk istifa etmeli. Liverpool'u yenemediği için istifa etmeli. Çünkü bizim Liverpool'a karşı üstünlüğümüz var. Tarihi üstünlüğümüz var. Psikolojik üstünlüğümüz var.
Buradaki eziklerin aklına uyup böyle ezik bir kadro çıkarıp yani e, Çanakkale geçilmez oynarken Liverpool'a yenilirsek Okan Buruk'u asla affetmem. Asla. Ama oynarız. Ucu ucuna. Rus rulet oynarız. Git gelli oyun oynarız. Onlar atar, biz atamayız. Biz atarız, onlar atamaz. Futbol budur ya. Sen Tottenham'ı da attın burada. Osimhen'le e, Icardi'nin yan yana oynadığı hücum hattıyla, üçlü savunmanla. Değil mi? Neden korkuyorsunuz? Sorun cesaret değil. Sorun, sorun e, aşırı e, yük, yüklenme de değil Galatasaray için. Sorun Okan Buruk'un yaptığı taktik dizilim hataları. Dörtlü savunma felaketi oluyor Galatasaray'ın. Bunu bir türlü fark edemiyorlar. Hala da fark edemiyorlar. Üçlü savunma olmaz dedim ama işte çok istersen yap falan dedim diyor bu, bu futbol yorumcusu arkadaş. Hasan Şaş yani. Niye üçlü savunma olmuyor? Üçlü savunma olursa da kanat beklerini geriye çekip beş üç ikiye döndürüyor. Hızlı çıkışla gideceğiz. Ya İngiliz takımları en çok alışkın oldukları şey bu. Şimdi tabii ben kadro hakkında bir yorum yapamıyorum. Hala Osimhen belirsizliği e, koruyor e, pozisyonunu. Osimhen ayağındaki ağrı bir türlü geçmiyor. Bir ay oldu. Onun ayağında ağrı dışında bir şey varsa açıklanmıyor. Belirsizlik devam ettiriliyor. Ve taraftar huzursuz ediliyor. Ne oldu bu adama? Sıkıntı ne? yetmiş beş milyon euroya aldığımız adamı Şampiyonlar Ligi'nin ilk iki maçında oynatamayacağız. Ondan sonra atı alan Üsküdar'ı geçecek. Bu nasıl bir şey yani? Bunu bilelim. E ondan sonra diyelim ki e, Okan haklı. Osimhen oynamadığı için kaybediyor. Aslında öyle değil ama öyle olduğunu varsayalım. Hiç değilse onu bilelim değil mi? Halbuki Okan e, yani o Frankfurt deplasmanında Osimhen'le de başlasaydı maçı gene kaybedecektik biz. Çünkü savunmadaki o abuk sabuk denemesinden dolayı. Kardeşim Şampiyonlar Ligi maçı deneme yanılma yeri değil. Fazla koşmayla da maçı kazanamazsın. Öyle takım vardır ki senden fazla koşar, gücüyle seni ezer kazanır. Öyle takım vardır ki topu koşturur, sen e, onun e, en az yirmi kilometre fazla koşarsın, üç sıfır kazanır. E, Guardiola'nın e, iki bin onlu yıllarda iki bin on bir iki bin on ikide Messi'li Barcelona'sı, Messi, Xavi, Iniesta yüz üç yüz dört kilometre koşardı. Rakipleri yüz otuz kilometre koşardı. Ama maçı kim kazanırdı? yüz üç yüz dört kilometre koşan Barcelona. Sıkıcı bir tiki takası vardı. Topu koşturduğu için fazla presle geri kazanma e, eforu harcamıyor. Devamlı top ayaklarında. Rakip o eforu harcayınca da ne oluyor? İşte güç farkı, teknik güç farkı, fizik güç farkını eziyordu maçlarda. Tabii o, o takımda çok grand teknik oyuncular vardı.
Sen o kadar kolay top kaybediyorsan o zaman tiki taka miki taka oynamayacaksın. Doğrudan direkt hücuma yöneleceksin, değil mi? E bunu mesela Konya maçında doğru uyguladı. E, kalecinin uzun vuruşlarıyla. Şimdi Osimhen oynarsa Barış Alper'le birlikte ikili santrfor ve Galatasaray üç beş iki ile çıkarsa Uğurcan'ın e, ileri uzun topları Osimhen'le Barış Alper'in yan yana oynadığı durumda santrfor pozisyonunda Icardi yok. <coughs> Büyük tehlikeler yaratabilir Liverpool savunmasında. Çünkü Liverpool'un savunması Van Dijk'ın önderliğinde orta alana kadar çıkıyor ve hızlı forvetleri olan rakipler karşısında zor durumlara düşebiliyor. Bunları da bileceğiz. Ya bu cesareti gösteriyorsa bedelini de ödeyecek. Bedelini kim ödetecek? İşte Osimhen ve Barış'ın oyunu ödetecek. Ve arkalarındaki Yunus'un atacağı paslar veya driplingle dalışları. Anlatabiliyor muyum? Evet, karşında Ekitike var, Isaac var, bilmem e, Mo Salah var ama o takım da toplama takım ya. Ama e, Isak'i e, transferin son gününde yüz elli milyon euroya aldılar e, Blackburn'dan. Hemen oturmuyor yani. Ama bizim de işte en büyük şanssızlığımız bence Osimhen'in sakatlığı, bir de Okan Buruk'un karışık aklı. O, o aklı karıştıranlar da utansın kendinden, bir şey demiyorum yani. Üçlü savunma oynayacak kardeşim takım. Başka yolu yok. Avrupa'da üçlü, Türkiye'de dörtlü, beşli, neyini nasıl isterse oynasın. Türkiye'de zaten teknik kapasite farkıyla kazanıyoruz maçları. Güç farkıyla değil. Yani ezici bir fizik üstünlüğümüz yok. Osimhen oynadığı maçlarda var ama Osimhen'siz maçlarda Icardi Göbekli Tepe haliyle dört gol attı işte, ligin gol kralı şu anda. Onu da boşuna eleştiriyorsunuz, onu söyleyeyim. Icardi ligdeki her maçta oynar. Yürüye yürüye adam gol atıyor. Göbeğiyle atacak yakında. Size inat olsun diye herif göbeğiyle gol atarsa şaşırmayın yani. Böyle sürdüre sürdüre. Bilmem anlatabiliyor muyum durumu? Yani size dediğim tabii bu futbol yazarlarına. Icardi oynamaz, Icardi düşük, Icardi şöyle, Icardi böyle. Esane koşuyor da ne oluyor? Sahanın en çok koşanı Eintracht Frankfurt maçında. Ama en çok da top ezeni. Alıp bir işe yaramıyor ki. Mixing yapıyor. Yani bizim aleyhimize pozisyon üretiyor sürekli. Evet, bunları ben söylemek zorundayım. Ee, Osimhen belirsizliği devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda onun da e, antrenmana çıktığını, maça e, çık, antrenmana çıktığını duyarız, maça çıktığını görürüz ve ona göre değerlendirme yaparız. Şimdi hiçbir şey söyleyemiyorum. Böyle bir hayali kadrolar şekillendiriyorum. Osimhen çok önemli arkadaşlar. Osimhen'in olmadığı maçlarda Galatasaray e, bir değil üç kişi eksik oynuyor. Çünkü Osimhen üç kişilik bir alan kaplıyor sahada. Rakip savunma arasında. Onu söylemeye çalışıyorum size. Bizim en değerli oyuncumuzu oynatamıyoruz. Yani bir aydır oynamıyor. Şimdi dönüşü nasıl olacak onu da bilmiyorum.
Dolayısıyla burada Okan Buruk'un suçları olduğu kadar suçtur çünkü bu yaptığı o değişikliği asla affetmiyorum. Bana göre suçtur. Yani taraftar gözünde. Osimhen'in yokluğunun da etkisi var. Bunu da bilelim. Ama Osimhen oynasaydı da o kurguyla çıkması Galatasaray'ın kaderini değiştirmeyecekti. beş bir yenilmeyecekti belki. dört iki yenilecekti. Ama yenilecekti Frankfurt deplasmanında. Onu söylemek istiyorum. Evet. Bu, bu söyleyeceklerim bu kadar. Fazla da konuşup e, zihin bulanıklığı yaratmak istemiyorum. E, her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum. İlgi, yorum, e, beğeni, eleştirilerinizi e, ve paylaşımlarınızı bekliyorum. Hype mıdır, huyt mudur nedir onu da yaparsanız sevinirim. E, ben ne kadar dinlenirsem e, sesimiz o kadar gür çıkar arkadaşlar. Benim gibi düşünenler beni beğensinler ve yukarı doğru böyle itelesinler. Karşı görüşümde olanlar da eleştirilerini yazsınlar. Ben gene yukarı <laughs> doğru iteleneyim. Tamam. Görüşmek üzere. Ee, iyi akşamlar. Evet.